Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de illere göre her yüz bin kişide görülen Covid on dokuz vaka sayıları İstanbul ve Ankara'da azalırken İzmir'de arttı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yüreğinde memleket sevdası olan bu topraklara dair hayalleri ve hedefi bulunan, Türkiye merkezli düşünen herkesin hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun başımızın üstünde yeri vardır dedi. Tunceli'nin Mazgirt ilçesine bağlı Ataçlar Köyü yakınlarında on sekiz yıl önce teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan Jandarma Komando Er Emin Urhan'ın babası Hasan Urhan, oğlunu şehit eden P K K'lı teröristin Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde yakalanmasından mutlu olduklarını söyledi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Şanlıurfa'da bir araya geldiği kanaat önderlerine daha çok çocuk, genç ve aileye ulaşarak onlara irşat yönünde geliştirme tavsiyesinde bulundu. Türkiye'de son yirmi dört saatte yirmi beş bin üç yüz dört kişinin Covid on dokuz testi pozitif çıktı. iki yüz kişi yaşamını yitirdi. Türkiye, Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi'nin konutuna insansız hava aracıyla düzenlenen saldırıyı kınadı. Diyarbakır annelerinin evlat nöbetine bir aile daha katıldı. Kars'tan gelen ağabey Yasin Çağ, kardeşimin güvenlik güçlerine teslim olmasını istiyorum dedi. Çocuklarının daha kaçırılmasından H D P'yi sorumlu tutan ailelerin üç Eylül iki bin on dokuzda başlattığı oturma eylemi yedi yüz doksan yedinci gününde sürüyor. Sierra Leone'nin başkenti Freetown'da Cuma gece saatlerinde bir yakıt tankerinin patlaması sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı yüz bire yükseldi. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin ülkede yirmi dört Aralık'ta yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olacağı bildirildi. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde Rusya yanlısı ayrılıkçıların açtığı ateş sonucu bir Ukraynalı asker yaşamını yitirdi, iki asker yaralandı. Amerika'da yeni tip koronavirüs salgınında ölenlerin sayısı son yirmi dört saatte üç yüz yetmiş dört artışla yedi yüz elli dört bin üç yüz on bire yükseldi. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Yönetim Kurulu, işçi, işveren ve kamu olarak ortak akılla hareket ederek tüm tarafların refahını koruyacak bir asgari ücret için çalışmalarımız devam ediyor değerlendirmesinde bulundu.